Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Şöyle bir toparlayacağız. Sizlere biraz bilgi aktarımını yapacağız. Tabii ki Lugano maçı öncelikli ama o maç öncesindeki genel bilgileri paylaşmaya çalışacağım. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra hemen Beşiktaş'ın gündemine geçelim. Şimdi içeriden bazı haberler var, dışarıdan bazı haberler var. Onları sizlerle paylaşacağım. Alex Oxlade-Chamberlain, biliyorsunuz Beşiktaş'ta yabancı sayısı fazla. Onların tahliye edilmesi lazım ki yerine yeni oyuncular rahatlıkla gelebilsin. Nitekim Beşiktaş'ın en çok yolunu kesen nokta buydu. Onu da söylemem lazım. Alex Oxlade-Chamberlain'e West Ham'la anlaştı iddiası İngiliz basınında yer alıyor. Aslında daha önce Brentford ve Ajax'ın da kendisini istediği bilgisi vardı. Bakalım bu olay gerçekleşecek mi? Çünkü şöyle bir şey var. Bir transferin olabilmesi için bir başkasının gitmesi gerekiyor. Bunu söyleyelim. Bu arada tabii yani Beşiktaş'a ciddi manada hizmet etmişti. Oğuzhan Özyakup da 31 yaşında anlamsız bir şekilde futbola veda etmişti. Onu da bir küçük hatırlatma olarak yapalım. Dünden kalan bir gelişme daha var. Onu da söyleyeyim. Van Bronckhorst Necip Uysal'ı hastanede ziyaret etti ve geçmiş olsun dileklerini iletti. Biliyorsunuz Necip Uysal ameliyat olmuştu çapraz bağlarından ve maalesef çapraz bağ sakatlıkları da çok uzun sürüyor. Onu da söyleyelim. Şimdi Felix Uduokhai geldi. Felix Uduokhai'nin gelmesi Beşiktaş'ta taşları biraz yerinden oynattı. O gelince Omar Colley'in gitme durumu ortaya çıktı. Çünkü şöyle bir gerçek var. Şimdi Gabriel Paulista var. Yanında şöyle söyleyelim, Tayyip Talha var, onunla beraber oynayabilecek. Diğer tarafta da arkada Türk oyuncu Emirhan Topçu var. Önde de şimdi Felix Uduokhai olunca orası tamamen kapanmış oldu. Dolayısıyla Colley'in gitme durumu olmuştu. Colley de suyun karşı tarafına, yani PAOK'la anlaştığı bilgisi elimize ulaştı. Bunu da söyleyelim. Şimdi Beşiktaş'ta ne kaldı diyeceksiniz. Kalanlar şu. Eğer imkanlar olabilirse bir sağ bek, bir sol bek ve bir de ön alanda bir Kanat oyuncusu arayışının olduğunu söylemem gerekiyor. Bundan da bilgi vereceğim. Tabii ki 4 gün sonra transfer Avrupa'da bittiği için de bazı fırsat transferleri ortaya çıkacak. Onları da Beşiktaş değerlendirmeye çalışacak. Onu da söylememiz gerekiyor. Ante Rebic Beşiktaş'tan ayrılmıştı biliyorsunuz. Lecce'ye gitti. Bahtiyar Zaynutdinov ne oluyor diye soranlar var. Gitmiyor arkadaşlar. Kesinlikle İstanbul'dan ayrılmam diyor. Ben burada kalacağım dedi. Gün içerisinde sürpriz bir gelişme yaşandı. Vincent Aboubakar'ın Kamerun'a gittiği bilgisi geldi. Ama Kamerun'a gitme nedeni çocuğunun rahatsızlığı olarak açıklandı. Yani çocuğunun rahatsızlığı nedeniyle Kamerun'a gitti diyebiliriz. Böyle hani tabiatla iç içe bir ortamdayız. Arada sırada farklı böyle işaretler yaparsam şaşırmayın. Hani sinekler falan bir takım şeyler oluyor. Arılar vesaire. Onlar doğal ortam olduğu için zaman zaman böyle bizi hareketlendirebiliyor. Onu özellikle söylemek istedim. Şimdi Beşiktaş'ta dedik ki Angelo transferi olacaktı. Neden olacaktı Angelo transferi? Hatta bitti gibi bakılan bir transferdi. Fakat biten transfer neden geriye kaldı? Hemen ondan da bahsedeyim. Angelo transferinde işi engelleyen menajeri oldu. Menajerinin istekleri biraz farklı. Halbuki o konuda Chelsea ile anlaşma gerçekleşmişti. Herhangi bir sıkıntı da yoktu ama şimdi bir sıkıntı çıktı. Ha, bitti mi transfer, tamamen raftan kalktı mı derseniz, yok, raftan kalkmadı ama sonuç itibariyle biraz sıkıntı oldu transferle ilgili. Bu sıkıntı giderilebilir mi? Giderilebilir ama bakacağız, bekleyeceğiz, göreceğiz. Çünkü gerçekten o da önemli bir oyuncu, dinamizm getirecek bir oyuncu. Onun yerine bir başka oyuncu da gündeme geldi diyebiliriz. Hatta şöyle söyleyelim, Felix Uduokhai transferini bitirdi Brad Friedel. Oradan da İngiltere'ye geçti. Şimdi işte bu transferle ilgili son görüşmeleri gerçekleştiriyor. Ama Beşiktaş Paris Saint-Germain'le de bir transfer görüşmesi yapıyor. Ondan da bahsedeceğiz. Şimdi şöyle devam edelim. Salih Özcan sezon başında zaten Beşiktaş'ın gündemindeydi. Şu anda pek de gündemde değil diye konuşuluyor. Ama Salih Özcan'la ilgili Borussia Dortmund'un bir vedalaşma isteği var. Nuri Şahin'in belli ki gözüne giremedi. Bild diyor ki oyuncuyu hem Beşiktaş hem de Galatasaray istiyor diyor.
Bu beklentilerini, Dortmund'un beklentilerini hangisi karşılarsa o transferi yapacak diyor ama 10 milyon euro gibi bir rakamdan bahsediyorlar. Ne Galatasaray ne de Beşiktaş bu rakamı verip bu beklentileri karşılayamaz ya da karşılamak istemez diye söyleyelim. Hemen oradan devam edelim. Şimdi dedik ki Angelo Gabriel transferi olmazsa ne olacak? İşte olmazsa Beşiktaş seslendi. Bitir şu işi Rafa diyor. Neyi bitirecek ondan bahsedelim. Joao Mario'dan bahsediyoruz. Beşiktaş'ın istediği bir oyuncu, Benfica'dan Rafa Silva'nın takım arkadaşı. Görüşmelerin başladığı bilgisi Portekiz'in ünlü basın kuruluşu Record'da yer aldı. 31 yaşındaki sol kanat oyuncusu. Bonservis pazarlıklarında 3-5 milyon arasında karşılıklı bir görüşme var. Rafa Silva'nın aracı olduğu bu transferin 4 milyon euro civarında bitirilebileceği iddiasının da olduğunu söyleyelim. Bu da bir iddia ama tabii Rafa Silva devreye girdiğinde en azından şöyle var: oyuncuyu ikna etme konusunda, oyuncunun da takımı ikna etme konusunda avantajları olacaktır diye düşünüyoruz. Sözleşme olarak baktığımızda 2026'ya kadar sözleşmesi olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bunu da söyleyelim. Şimdi peki sağ bek, sol bek. Şimdi onunla ilgili de seçeneklerden bahsedelim. Zaten Beşiktaş'ın bir sağ bek, bir sol bek, eğer beklerden bir tanesi bir önde sağ sol oynayabilecek bir açık olduğu andan itibaren zaten Beşiktaş'ın transfer süreci tamamlanmış olacak. Şimdi şöyle söyleyelim. Önce isterseniz sağ bek konusundan bahsedelim. Sağ bek noktasında hoca Svensson'dan çok mutlu değil. Ancak şartlara göre olacak. Çünkü bazen mutsuz da olsanız ekonomik olarak bazı oyunculara tahammül etmek, onlarla beraber devam etmek zorunda kalıyorsunuz. Şimdi şöyle, Svensson gitmeyecekse bir oyuncuyu getirmek çok zor. Oysa oyuncuyu getirmek zor derken şu manada söylüyorum, yabancı konusunda. Çünkü Nordi Mukiele'den bahsetmiştim. Oyuncuyla ilgili çok net bir şekilde Paris Saint-Germain'le yapılan görüşmeler var ve zaten Hasan Arat'ın biliyorsunuz Şerendor'da da çok net bir şekilde görüşmeleri yapıp transferi bitirmişti. Aynı şekilde hem de ücretsiz olarak oyuncunun kiralık gelmesi söz konusu olabilecek. 2027'ye kadar sözleşmesi var. Ancak Svensson giderse, şimdi Svensson gitmediği takdirde maliyetler ve yabancı tercihi sıkıntılı olduğu için bu transfer biraz can sıkıcı halde duruyor. Nicolas Cozza Wolfsburg'un oyuncusu için de L'Equipe'de de var. Yani onu daha önce söylemiştim. Ya Nantes'a gidecek, ya da Beşiktaş'ta olacak diye zaten haber var. Tekrar tekrar aynı haberleri tekrarlamamak için söylüyorum. Şimdi yabancı basını taradığımda da karşıma şöyle bir bilgi çıktı. Sergio Reguilon'la ilgili bir olay var ki aldığımız bilgi doğrultusunda Brad Friedel'ın o görüşmeyi tamamlamak için İngiltere'ye gideceği bilgisi var. Bir sol bek, 28 maç 4 asistle oynadı, 1779 dakika. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro. Bu haberler nerede var ondan da söyleyelim. White Hart Lane'de var. Birincisi bu ve The Boy Hot Sports'ta var haberler. Yani bu siteler bu haberleri kullanıyor. Sergio Reguilon'un hatta daha önce Galatasaray'ın da istediğini habere ek olarak yapmışlar. Tottenham'ın oyuncusu 27 yaşında ve Beşiktaş'ın oyuncuya şimdi daha yakın olduğu bilgisinin olduğunu da söylememiz gerekiyor. Eğer Sergio Reguilon olursa Masuaku'yla da bir vedalaşma durumu söz konusu olacak. Şimdi burada 4 gün sonra transferi yapmak kolay ama 4 gün sonra vedalaşma konusunda da sıkıntılar yaşamaya başlayacak Beşiktaş ve takımlarımız. Onun için de bu süreci iyi kullanmak gerekiyor. Beşiktaş'ın genel gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.